Bence şu taraf daha iyi. Akın çok herhangi geçiremedim.
Öncelikle ısı veya güneş çarpması dediğimiz zaman ne anlıyoruz ondan bahsedeyim kısaca. Ondan sonra güneş çarpması veya ısı çarpması dediğimiz vücudun ısı regülasyonunun düzeninin bozulduğu dönemler aklımıza gelmesi lazım. Yüksek sıcaklıklarda vücudumuzda ısı regülasyonunu sağlayan temel organımız, en büyük organımız deridir. Akciğerlerle nefes alıp verirken burada ısı alışverişi meydana gelir. Deri, cilt yaşlandıkça bu regülasyonun belirli bir noktada bozulur ve çocuklarda bu regülasyon yetişkinlere göre daha zayıftır. Vücut sıcaklığının 39-40 derecenin üzerine çıkmasıyla organdaki işleyişlerin bozulması, enzimlerin faaliyetlerini yerine getirememesinden dolayı bize bu hastalar genellikle ilk başta baş ağrısı şikayetiyle başvurur. Bu regülasyon bozuldukça bu bilinç bulanıklığına kadar giden geniş bir yelpaze şeklindedir. Enzimlerin aktivitesini yerine getiremediği yüksek sıcaklıklarda 39 derece ve üzerinde ölümcül seyredebilir. Özellikle bu konuda günün saat 11 ile akşam güneşin batma vakti olan saat 5'e kadar dışarıya çıkılmaması, cilt teni açık renkli olan insanların özellikle ondan sonra 30 faktör üzerinde krem kullanmalarını, şapka kullanmalarını, hem güneş açısından göz sağlığının korunması adına da güneş gözlüğü kullanmalarını önemli arz ederim. Özellikle sıcak işlerde çalışan insanların fırın başında veya bir restoranda veya ağır sanayide sıcak bölgede çalışan insanların elektrolit bozukluklarında da eşlik edebileceği için bunların bol sıvı meyve tüketmelerini öneririm. Özellikle elektrolitten zengin muz tüketilmesini önemli arz ederim. Bu dönemde yapmamız gereken kış aylarına oranla sıvı tüketimimizi artırmak, vücutun ter yoluyla kaybettiği tuzu yerine koymak amacıyla meyve tüketimimizi daha fazla artırmayı öneriyorum. Biz vücut yüzeyi alanını hesapladığımız zaman çocuklarda vücut yüzey alanı ondan sonra deriye oranla ve akciğere oranla daha yüksek oranda olduğu için bunlardan ciltte ondan sonra ısıya sekonder olarak kaybettiği oran yüksek olduğundan dolayı çocuklarda buna çok dikkat etmemiz lazım. Yaşlılarda da deri kapasitesinin, faaliyetinin yaşlanmadan dolayı geçirgenliği arttığı için sıvı tüketimini artırmaları ve özellikle öğle vakitlerinde 11 ile akşam 5 arasında dışarıya çıkmamalarını önemli arz ediyorum.